Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Aldous oynayacağım. Karşıdaki pik taşlaştırılı maymun %7 girmiş. Ben de böyle bir şeyler tercih ettim. Şimdi ayakkabıyla başlayacağız oyuna tabii ki. Şöyle fiziksel savunmayla. Devamında bakalım ne yapacağız. Gerçekten aslında emin değilim. Aldous'u da öyle bugün videom geç kaldı. Dedim ki şöyle güzel bir içerik olsun falan diye aldım <laughs> geldim. Umarım başarısız olmam. Şu arkadaşı bakalım kesebiliyor muyuz ya? Çok güzel. Ama ben bunundan da şey alıyor muyum acaba? Yük alıyor muyum? Sanırım aldım. Güzel. Bunun taşlaştığını da aldım hatta. Koridorun birazcık kolay gelmiş. Ama tabii oyundan düşmemekte de fayda var Osman'cığım. Düşersen sonra görürsün dünyanın kaç bucak olduğunu. Aa, bunu da mı alamayacağım şimdi? Tüh. Güzelim son vuruşlar gitti. Bakalım neler olacak. Manam çok fazla gidiyor. Gerçekten de kemerle başlamak sanırım mantıklı olacak. Hemen base'e gidelim. Gelelim tekrardan buraya hızlı bir şekilde. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Dün video atamadım. Eğer videoyu izleyemediyseniz haberiniz yoktur. Belki de vardır, bilmiyorum. Dün akşam bu kanalda canlı yayın açtım. Epey de bir izlenme aldım. Gerçekten çok mutlu oldum. Gelen herkese çok teşekkürler. Normalde her cuma, cumartesi, pazar zaten canlı yayın açıyorum ama diğer kanalda açıyorum. Durum böyle. Bugün de burada açtım. Bugün de video var. Tekrardan yayına devam. Diğer kanaldan. Gelmek isterseniz Paranoid kanalımda yayında olacağım. Bu şekilde. Şimdi buradan bu şekilde devam edelim. Bu sanırım base atıyor. Buraya hızlı bir şekilde önden alalım. Kuleden belki bir 3-5 altını da dızlarsak. Hey, sakin ol. Şunu şöyle. Şöyle şöyle. Sonra şöyle sanırım almış oluruz. Bir 100 altın çıkar mı buradan bize? Uzak dur. Seninle benim hiçbir sorunum yok. Hiç merak etme. Seninle benim hiçbir sorunum yok. <laughs> Oğlum çok komik öldü ya. Çok üzüldüm çocuğa. Oo. Vur bakalım. Vur da. Bizim vuruşlar biraz boşa mı gidiyor? Allah ya. Canlara bak. Ha yaş. Hoş geldin Vexana kardeş. Hoş geldin. Biraz geç geldin ama olsun. Sen de hoş geldin. Sen de hoş geldin. Alt tarafta Freya düşmüş. Vay yavrum vay. Üst tarafta cana eksik olan kim var? Franco biraz daha uzaklaşsın. Şöyle mide doğru dönsün. Selamımızı vermeye gidelim.
Tamam. Sen oradan bir şey çıkartabilir misin? Çıkartamazsın. Buraya gelebilirler. Şunun yükünü alabilir miyiz? Alamayız. Oyun bayağı hızlı ve karışık geçiyor ha. Vay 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 vay. Yükümüz 82. Az ya. Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Bir olay anlatacağım. Mobile Legends yetkilileri geçen gün bana mesaj attı. Benden ufak bir reklam istediler. Şey anlamında. Daha doğrusu reklam değil aslında. Ricada bulundular yani. İşte 35 milyon kullanıcıya ulaştık. Bununla alakalı bir video çeker misin gibisinden. Ben de tamam dedim. Sonra olay şu. Ben ilk başta 35 milyon sayısını duyunca yani büyük bir sayı gibi gözüküyor ama hani dünya çapında Mobile Legends için bakınca gözüme bir küçük gözüktü. Yani 35 milyon çok büyük değil ki yani daha fazla olması lazım. Biz neyi kutluyoruz diye düşünürken acaba Türkiye'de mi dedim. Yok lan Türkiye'de de değildir falan diye düşündüm. Sonra bir baktım harbiden Türkiye'de 35 milyon kullanıcıya ulaşmış Mobile Legends. Bu inanılmaz bir sayı. Yani bu şu an burası tamamen kendi fikrim bu arada. Evet, reklam teklifleri alıyorum. Evet, tanıtım için istekler de alıyorum ama hiçbir şeyi sadece reklam ya da tanıtım için yapmam. Düşünmediğim bir şeyi de öyle tanıtım ricaları ya da para için söyleyecek birisi değilim. Burayı tamamen bireysel bir yorumum olarak yapıyorum. Yani çok fazla şaşırdım. Harbiden çok şaşırdım. İlk başta da inanmadım ama sonradan evet gerçekten 35 milyon kullanıcıya ulaşmış Türkiye'de. Eskiye nazaran sokakta artık insanlar beni daha fazla tanıyor. Yani bir yere gittiğimde kesin birileri artık beni tanıyor yani. Bu hem <laughs> güzel bir şey hem değişik hissettiriyor falan. Ya bunda tabii ki benim hayatım için Mobile Legends en önemli yeri sağlıyor. O yüzden böyle bir gelişme sağlanmasından dolayı açıkçası çok mutlu oldum. Bir de ekstra olarak da 35 milyon kullanıcıya özel bu tanıtım olayında da sizlere Harith kostümünü hediye ediyor. Bu etkinlikler kısmından Yıldızlar Birleşiyor kısmına geldiğinizde burada görevleri yapıp gerekli parçaları toplayıp takasla beraber Harith'in kostümünü de açabilirsiniz. Böyle videonun sonunda da bir ufak bir konuşma yapacağım. Orada da görüşürüz. Şimdi oyunu izleyin. Acayip bir maç oldu. Bir saniyesini bile atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Daha yüksek olabilirdi de yukarı taraf hiç beklemediğim şekilde bir anda hızlandı. Garip garip. Vur. 4-4 alıyoruz değil mi? Aynen öyle. Şurayı da hemen vuracağız. Şöyle yapacağız. Buna da gelecek. Böyle yapacağız. Sonra base atacağız. 2400 güzel. Oyunda eşitlik var. Benim farmım karşı taraftaki yani rakibimden, koridor rakibimden önde. Ne kadar önde? 300 altın civarında önde. Bir yerlerde ekmek varsa gidebiliriz diyeceğim de ultim yokmuş. Alt tarafta Tigreal'i kestiler. Bizim Freya ne yapıyor? Orman kesiyor. Bak bakalım keyfine. Bak bakalım. Merhaba kardeş. Oo. Hocam sen böyle deli dehşet niye bir anda karşıma çıkıyorsun ya? Hı? Bende sorunun mu var senin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Vur hocam buna da. Ama öldü zaten. Saldım o yüzden onu. Şuraları alalım. Ah be. Son vuruş önemliydi de. Burada kimi oynayabiliriz? İkinci tem. Şu parlak zırhı versen. Gel buraya. Yapma yav. Üf, ne kadar çabuk dönmüş yeteneği. Kardeş şunun son vuruşunu ben bir alayım mı? Eyvallah. 10 yük de 10 yüktür yani şimdi ha. 10 yük de 10 yüktür. Parlak zırh mı yapsam, Athena mi yapsam? Onu düşünüyorum şu anda aslında ben. Şunu da son vuruşunu alalım. <laughs> 155 yük. Parlak zırh yapalım. Tek büyü savunması yapacağım. Of ya sen belanı çeksene benim başımdan oğlum. Bu 2 yük veriyor ama. Niye bu kadar az veriyor? Oho. Kopya diye az vermek zorunda mısın? Zıplatmalar, taş taştırlar, havada uçuşuyor. Nasıl karşılık vereceksin bunlara? Baksana şunlara yahu. Hı? İşler zor. İşler zor arkadaşlar. Ana global bir Moskova var karşıda. Şu an görüyorum ha. 3-0 oynuyor. Oha! Aa, buna nasıl gitti? Ben diğerini keserim diye hayal etmiştim. Vallahi gideceğim ya. Bir de çıkabilir miyim? Allah için. Allah için. Çık oradan çık. Arkadan Guniver geliyor. Çık. Uyuma. Eh be kuzum ya. Eh be kuzum ya. Biraz oyalayayım şunları da. Şey gelsin buraya. Vexana. Belki bir şey çıkartır diyecekken zaten geldi çıkarttı ama bize asist nerede? Bize asist yok. Nerede o günler? Nerede? Şimdi Maymun ve Moskov için bir tane Ayaz'a ihtiyacım var. Hatta bu oyun yansıma zırhı bile yapsam sırıtmaz. Ama Ayaz'ı kesin yapmam lazım. Üzerine bir de yansıma yapsam, en sonunda da yeniden doğma koysam, hiç saldırı itemi yapmadan oynasam olur mu acaba? Çünkü takımımızda hasar bence yeteri kadar çıkacaktır. Ya ben de yani zaten daha doğrusu Aldous da her türlü hasar vurabiliyor. Böyle yapalım ya. Oo, iyi hasar yetti bu arada buna.
Dur bu korku onlara yeter. Dağılsınlar orada. Ama şimdi çıkmanız lazım. Bak Guinevere geliyor yakalarsa. Guinevere bozuk çar abi. Yani her türlü iş yapıyor. Ona dikkat edeceksin. Onun başka çaresi yok. Onu gördün mü? İki kat fazla düşüneceksin oyunda neler olacağını. Yoksa hakkını veriyor yani. Burayı hemen önden itelim. Oo. Tamam. Çıkmamız lazım. Artist artist gezmeyelim. Clint'le Moskov'un farm farkı var mı? 500 altın önde ama öldü zaten bir de üzerine. Vay yavrum vay. Nasıl öldü ya bunu? Misil şey ilhamla taradı galiba ama keşke böyle de ölmeseydin. Altın farkı 2000 altın öndeyiz. Hocam sal ya. Son vuruşları sal da. Emoji mi atıyor bir de ya? Yok. Buraya kim gelecek şimdi? Peki şu an ilk item Moskov'u durdurmak için yansıma yapsam sonra Ayaz yapsam ne olur? Bence gayet de mis gibi olur. Tabi itemler şu an yarım yamalak kalmış olacak ama. Maymun yokken şu an buraya oynayalım. Vur, güzel. Tamam. Maymun geliyor. Onu görmediğimizi falan sanıyor mu acaba? Moskova dikkat. Yansıma artı şey lazım bize. Bence biz direkt Lord'a başlayalım. Freya da geldi. Biz vurana kadar gelir zaten o da. Gel abi. Gel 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 gel. Freya hadi. Güzel. Moskova'nın yeteneğini tutmaması çok iyi oldu. Geri zekalı. Sana yani geri zekalı demeyeyim de kime geri zekalı diyeyim ya? Ha, tipe bak ya. Şaka mısın oğlum sen ya? Hayatımda ilk defa yaşıyorum ha Franco'nun hook'una Lord çaldırma olayını. Dalga mı geçiyorsun ya? Bu ne hocam? Allah Allah. Ha işte. Aferin. Harbiden aferin ya. Gitmeyin bari Beyze. Helal. Helal olsun. Bravo. Kaç yüküm var? 350 falan oldu işte. Hala çok az ama.
Our inhibitor turret is under attack.
Oğlum ne oluyor la? Bunların canı hepsi bitmiş falan, azalmış falan. Nasıl öldüler la bunlar? O da ölsün herhalde değil mi? Yani Mehmet geber. Ya buna lobiden kıl oldum. O yüzden böyle bir hakaret cümlesi kullandım ya. Aldous kilitledim. Üzerine şak diye gitti. İlhamlı Freya kilitledi. Baktı pençeyi değiştirmiyorum. Sonra gitti kendisi şey aldı. Pençe aldı yani kendi kafasına göre bir anda da. Hala buna gücüm yetmiyor. Yüküm daha çok olması lazım ama nasıl geleceğiz oralara bakalım. Farmdan devam edelim. Yapacağım bir şey yok. Gücümüz de yetmiyor buna tek atmaya.
Ally has been slain.
Full artı full savunma gittiğimiz için de o da sıkıntılı.
Enemy double kill. Shut down. Your team destroyed a turret.
Bir tane daha W.
You have been slain. Our turret is under attack.
Buraya sana şöyle
Been destroyed.
içten bir gerizekalı
Our inhibitor turret is under attack.
diyeyim de
Our turret has been destroyed.
içimde kalmasın.
Ally has been slain. Enemy rampage.
Oğlum ona mı gideceksin gerçekten? Ha, bu da ultiyle çıkmış. Evet güzel.
The enemy has slain Lord.
Çok güzel abi. Çok güzel. Yansıma Ayaz, o da okey. Şimdi bir tane zırh delme yapalım diyeceğim. Lord nereden gelir bilmiyorum ama
Our turret is under attack. Our turret.
buraya itmem gerekiyor, onu biliyorum.
Ult is ready.
Tabii itebilir çıkabilirsek. Bak Moskova yokken şu anda orada bir hamle yapsan keşke ve birini kestirsen.
You have slain an enemy.
Tamam güzel çık.
Ult is ready.
Bu da sattı da değişik değişik hareketler yapıyor herkes oyunda.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Launch attack.
Lan! Yine arkaya gitti.
Shut down. Our inhibitor turret is under attack.
Double kill.
Bu ne yaşıyor ya? Hı? Bu ne yaşıyor yani?
Under our turret has been destroyed.
Beni keşke çeksen. Çek beni. Bunlar kafayı yemişler ya. Oyun bitmeyecek bildiğim için. Çok gerildim oyunda ya. Haddinden fazla gerildim yani. Evet, itemlerim böyle kalacak artık. Yüküm ne kadar? 470. Hala çok az. Daha fazla olmalıydı da. Oyun öyle bir hale geldi ki. Şu an konuşamıyorum daha şeyden. Ne yapsak acaba diye düşünmekten. Konuşamıyorum bile. Şu an yüküm keşke full olsa. Full olsa çok rahat oynayacağım oyunu. Neye ölüyor ya o canından? Bir anda pıt diye gidiyor, yok oluyor. Bilmediğim bir şey mi var kahramanda?
Has been slain.
Güzel. Tamam. Süper abi. Lord'a girmemiz lazım.
Wait for me.
Lord'a girmemiz lazım ama ben terse gideceğim. Koridoru hem yansıma hem ayaz. Güzel. Güzel güzel. Moskova anca böyle durdururuz. Başka türlü durduramayız. 506 yük oldu. Artık 650 yük arkadaşlar. Uzun bir süredir böyle, bilmeyenler varsa şaşırmasınlar. Moskova'yı kestiler. Güzel. Lord öncesi iyi sattı. İşimize gelir. Biz Lord'a gireceğiz. Misillemem varken Guinevere'den korkmuyorum. Rahat takılabilirim.
Take down the Lord.
Bence buradan bir tur daha devam edeyim.
Attack the Lord. Take down the Lord. Your team destroyed the turret.
Oha ama siz de yani arkadaşlar. Ne yapayım, gideyim bir tane de Athena mı yapayım ya? Ya Lord var, aşağıya geliyorsun. Benim ağzımı bozduracaksın şimdi ya.
Initiate retreat.
Çık geri de ölme bari. İtmeyin de yetişeyim ya. İtme itme. Allah aşkına o minyonu itme mesela.
Our base is under attack. Take down the Lord.
İtme. Şeyim. İtme. Burada ne değiştir? Ayakkabı değiştirilebilir. Aha, pusmuş oraya. Hadi güzel. İyi oynadınız işte. Şunu görün kesin. Süpersiniz ya. Bu kadar. Moskova dikkat sadece. Tap itildi mi? Oyun bitti bu arada. Geçmiş olsun. Yok. İyi döndüler bari bir anda. <laughs> Ula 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 sokma içeriye. Of. Nasıl gideceğiz? Ne yapacağız? Hı?
Vur! Vur! Hepsi öldü. Biz de bir hamle yapabilir miyiz acaba artık? Hı? Acaba biz de bir hamle yapabilir miyiz arkadaşlar? Olur mu? Uyar mı size de? Zahmet olmazsa. Bunun başına iyi çöküyorum ama yeterli gelmiyor ya. Nasıl yapacağız? Şunu bir sat. Şunu ver. Koridor ittirmemiz lazım. Koridor ittirmemiz lazım. Tigreal şöyle iyi bir oyun yapsa var ya, bir anda bitiririz oyunu da. 650 yüke doğru da gidiyoruz bu arada. Bir görüş vereyim dedim sadece. Tigreal şöyle güzel bir oyun bu oğlum. Hadi. İyi bir oyun ya. Son vuruşunu alamayacağız. Bunu alırız. Bunu da alırız. Misillemem yok. Misilleme yokken de gelmek pek istemiyorum açıkçası. Hedef tahtası haline geliyorum. Aha. Kim kesti? Ah be oğlum. Ulti de yok ki. Hı? Yani flash mı attı oraya? Şimdi ben ne diyeyim ki ben bu çocuğa? Hı? Ne üzerinden kızayım yani? Sattılar oyunu. Evet. <laughs> Tigreal'le hamle yapmak için tek bir hakkı var. Işından ulti. Maymunu base'e göndermemek için ışından ulti atıyor. Maymun evet. Ben ne yaşıyorum şu anda yine? Hı? Ben şu anda ne yaşıyorum? Uf, Lord'a gir. Lord'a gir. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Allah iyiliğinizi versin sizin. Lord'a gir. Gir Lord'a. Beyze bak. Beyze bak. Beyze bak. Beyze bak. Moskova ulti atacak. Tam çık. Sakın tutturma ya. Sakın yani. Sakın. Hadi bakalım. Ne yapacağız bu saatten sonra merak ediyorum.
Bir şey satıp yeniden doğuma koymam lazım. O da ayakkabı olsun yani bir zahmet. Üzerine de şunu koyalım.
Ult is ready.
Yine Moskova çökeceğim bu arada. Başka bir hedef yok benim için şu anda. Evet, 650 yük dolmuşuz bu arada.
Initiate retreat.
Sakın alma. Alma.
Ult is ready. Launch attack.
Gidemedim mi ya? Keserler ki yine olur. Hadi Tigreal bir oyun be. Hadi be Tigreal.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
Freya yine öldü. O fight'ta olmam lazım da. Nasıl gideceğim oraya?
An ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Enemy double kill.
Yapmamışız ki onu.
Shut down.
Yapsak ne olacak ki? Yazıklar olsun diyecek bir şey yok ya. Ben bir el daha oynamak ve kanser olmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Allah iyiliğinizi versin, ne diyeyim ya. Allah'a emanet olun. Neyse dur, hasar tablosunu da göstereyim de öyle gideyim. Böyle işte. Görüşürüz. Akşam 9'da yayındayım. Yani belki şu an izliyorsunuzdur. 9'da işte Paranoid'de canlı yayında olacağım. Allah'a emanet olun. Alma lan o zaman Tigreal'i. Ne alıyorsun? Evet, maç bitti. Ben ufak bir mentalimi topladım. <laughs> Sonra tekrardan geldim. Şimdi buradan sonrası tamamen dırdır yapacağım. Aslında Instagram'da bahsettiğim bir konu var. Instagram'dan takip ediyorsanız, hikayemi gördüyseniz zaten aşinasınızdır ama YouTube için de bu konuşmayı yapmış olayım diye düşünüyorum. İlk ve son kez. Şimdi konu şu: Mobile Legends ve diğer MOBA'lar. Ben uzun yıllardır Mobile Legends oynuyorum. Yani neredeyse çıktığından beri Mobile Legends oynuyorum ve ara ara başka MOBA oyunlarda oynamış birisiyim. Şimdi piyasada farklı MOBA oyunları da var. Yeni MOBA oyunları da çıkıyor. Halihazırda yeni bir tane çıkmış olan da var falan filan. Şimdi isim direkt verip reklam yapmak tarzı bir şey istemiyorum. Zaten biliyorsunuzdur. Şimdi her bu tarz bir konu olduğunda benim de gidip gitmeyeceğim soruluyor. Şu anda bu konu için dediğim gibi tek videom olsun bu. Ben şu anda hali hazırdaki yerimde Mobile Legends dışında başka bir MOBA oyunu oynamayı düşünmüyorum. Ben zaten normal hayatımda da Mobile Legends dışında herhangi bir oyun oynamıyorum. Sadece Metin 2 oynuyorum. Bazen. Onu da şu anda oynamıyorum. Belki yakında başlarım. Türkiye serverında oynuyorum bu arada.
Öyle. Yani başka bir MOBA oyuna geçmem şu an için söz konusu değil. Gitmek gibi bir planım yok. Şimdi bunun aslında en büyük sebebi abi şimdi mobile biraz gerçekçi bakalım yani Mobile Legends yıllardır Türkiye için piyasanın zirvesinde ve evet şikayet ettiğimiz yerleri olsa da kıyaslanabilecek diğer oyunlarla bence aynı kategoride dahi değil. Çok daha yukarıda ve zirvede yani. Bununla beraber bence oynanış açısından kahramanların güzelliği, dengesi ve oyun içindeki hani bu Mobile Legends'ta şu var. Diğer oyunlarda olmayan. Evet, bir sıralı kasma, bir puan hevesi olan oyunculara da çok hitap eden bir şekli varken belki de bunlardan daha çok da böyle işte kulüp modu, klasik mod, böyle sesli sohbet tarzı her şey çok sade, çok anlaşılır ve çok akışkan. Ve bence insanları bu oyuna bağlayan ve diğer oyunlardan ayıran şey de zaten bu. Ben böyle düşünüyorum. Diğer MOBA oyunları da bazen denemiş birisi olarak yani dediğim gibi kesinlikle Mobile Legends şu anda en iyisi. Zaman ne gösterir bilmiyorum ama yıllardır bu kadar piyasa elindeyken de gelişerek devam ediyorken de sanırım bunu kaptırmayacak hiçbir zaman. Şu anda böyle gidiyor ve ben de Mobile Legends'tan keyif alıyorum. Dediğimiz, şikayet ettiğimiz bazı sorunlar var. Bunda haklısınız ama zannetmeyin ki başka bir oyun oynadığınızda bu sorunları yaşamayacaksınız. Yani bu yetkililer bize alın bu size müstahaktır diyerek bize bir şey yaşatmaya falan çalışmıyorlar. Eldeki kitle bu, eldeki oyuncu sayısı bu, eldeki istekler bu ve sonuçta bu. Yani eğer oyunu sezon 2'den 3'ten beri oynuyorsanız, bu arada eşleştirme konusundan bahsediyorum. Sezon 2'den 3'ten beri oynuyorsanız o zamanlar mesela yani böyle 3 dakika falan bekleme süreleri, 5 dakika bunlar nimet. 10 dakika falan da nimet. Ben bizzat kendimin 80 dakika beklediğim bir SS olduğunu hatırlıyorum yani. Daki daha fazlalarını da görmüştüm yani. Bulmuyor, oyun bulmuyor. Çünkü sürekli sadece kendi ligindeki ve kendine çok yakın liglerdeki oyuncularla oynayabiliyordun. Şimdi onun da kötü tarafları olacak, emin olun ki. Şimdi mis gibi ligleri atlıyorsunuz ya kolay kolay, işte mistikler, yüce mistikler falan. O zaman 40 oranınız olacak. Çünkü sadece kendinize eşdeğer ya da kendinizden belki daha iyi oyuncularla sürekli oynamak zorunda kalacaksınız. Yani evet bazı sorunlar var. Ama yani bu dediğim gibi biraz kitlenin sayısıyla alakalı, biraz da bizim taleplerimizle alakalı. Yani o zamanki halden de sürekli şikayet ediyorduk. Bu halden de şikayet ediyoruz. Bunun bir ortası ne yazık ki yok yani. Maalesef. Durum böyle. Dediğim gibi şu anda hali hazırda herhangi bir başka MOBA oyunu oynamıyorum. Oynamayı da düşünmüyorum. Hiçbir oyunu kötülemiyorum. Ben sadece burada Mobile Legends'ı övüyorum. Diğerlerini kötülemek gibi bir amacım yok. Bu konu bu kadardır. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.